Merhaba arkadaşlar. Bugün havuç doğrama işini göstereceğiz size. Şimdi havucumuzu alıyoruz ve şunu alıyoruz. Havucumuzu doğrayacağız. Şöyle keselim bu havucumuzu. Merhaba. Sizlerle tanıştığımıza bir de memnun olduk. Benim adım Hamza Yasir. Kanalımıza da abone olun. Abone olmayı unutmayın kanala. Bugün sizlere bir de havuç doğrama işini göstereceğiz. Nasıl havuç doğrandığını göstereceğim size. Nereye? Arkadaşlar. Buraları kestik ya. Üst kısımlar kaldı. Üst kısımları da keselim. Şöyle. Güzel olacak benim video. Siz de bence beğenin. Kestik ya arkadaşlar. Şimdi havuç doğrama işine geçiyoruz. Şunu şöyle atalım. Havucumuzu koyduk. Bıçağımızı aldık arkadaşlar. Şimdi ki şu en kenarlara alalım. Atalım kenarıya. Küçük kesim. Unutmayın. Keselim. Doğra. Doğrayalım şimdi arkadaşlar. Şurayı tam kesemedik. Kestik. Şu kadarını kestiysek şu diğer tarafına başlayabilirsiniz. Şu kenarlara sıçradı. Biraz şuraya alalım. Güzel. Ah, şunu şöyle koyduk. Tamam. Şöyle ayıralım. Şunu.
Şöyle kestik arkadaşlar. Şimdi bir kap alalım arkadan. Şimdi şu kapı dökelim.
Abim
Konuşma Zeynep, konuşma. Video çekiyorum. Şöyle düştü havuç.
Buradaki burada.
Konuşma, konuşma. Arkadaşlar işte şunları şöyle koyalım. Sizlere de memnuniyetle dileriz. Bay bay. İyi havuçlar dileriz. Bay bay. Bay bay. Zeynep sen de el salla. Bay bay. Bye.